İşte manzara bu. Türkiye'de 135 tane siyasi parti var. Aslında bunlar bizlere alternatif gibi gözüküyor ama ciddi bir kalabalık. İşte 2024 yılında yerel seçimlerde şunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bunca partinin arasından sıyrılan, şahlanan bir parti var. Kendilerini samimiler olarak tanımlıyorlar. Aslında bu alternatifsizliklerin içerisinde çaresiz kalmış vatandaşlarımız için ciddi bir umut kaynağı haline geldi ve son 2 ay içerisinde 260 bin üyeyi hanesine kaydederek %100 oranında bir büyüme kaydetti.
Merhamet ve vicdanla derman oluruz derde. Erbakan'ın ismi var hep dualı ellerde.
Evet, artık bunca siyasi partinin içerisinden sıyrılıp gelen ve köklerini 60 yıl öncesine dayandıran, bu memleketin DNA'sıyla kodlanmış duruşu ve bakışıyla hakikaten bu Türk siyasetine ve vatandaşın derdine bir alternatif oluşturabilecek olan Yeniden Refah Partisi'nden bahsediyoruz. Yeniden Refah Partisi'nin gelişi ve hızla büyüyüşü bizlere ekonomik, ahlaki, maddi ve manevi her türlü parametrenin aslında bu gelişin habercisi olduğunu gösteriyor. Samimi insanlar bir araya gelip mücadele gösteriyorlar. Hakikaten kaliteyi arttırmak için mücadele ediyorlar. Ama baktığımız zaman iktidar kendilerine kaybettiriyorsunuz cümlesiyle, sloganıyla kendilerini köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Mevcut iktidara, Cumhurbaşkanı'na bizler de yabancı insanlar değiliz. Bundan 5-10 sene önce o kadrolarla beraber bu mücadeleyi bizler de gösterdik. Fakat geldiğimiz süreçte artık mızrak çuvala sığmamaya başladı. Artık geldiğimiz süreçte bizler şunu düşündük. Neden kendi erdemimizden, liyakatimizden ve duruşumuzdan taviz göstererekten onları savunmak durumunda kalalım? Gerek yoktu. Artık su görünmüş, teyemmüm bozulmuştu ve Yeniden Refah Partisi ile Doktor Fatih Erbakan'la tanıştık. Şimdiye kadar mevcut iktidar vatandaşı hep köşeye sıkıştırdı. İki arada bir derede bıraktı ve onlarla münasebet içerisine girip de ya biz ne hata ettik gel bize anlat da biz hatalarımızdan dönelim demektense ne yazık ki Yeniden Refah Partisi'ne yönelerek derhal onları benim ayağıma getireceksin. Onların bizim haricimizde bizden başka kurabilecekleri bir hayal yok diyerekten vatandaşı hiçbir şekilde münasebet içerisine girmeden Refah Partisi'ne emrivaki yaparak ona darılmış, ona küsmüş, ona kızmış seçmeni ayağına getirilmesini istedi. Fakat ona sığınmış, ona güvenmiş olan seçmenin bu şekilde bir duruma düşmesine Doktor Fatih Erbakan müsaade etmedi. Şimdiye kadar şunu ifade ediyorlardı. Vatandaşın bizden başka seçeceği bir seçenek, bir hayali zaten yok. Bizim kulağımızı biz ne yaparsak yapalım çekemiyorlar. Çünkü onları dinleyecek başka bir alternatif kulak yok.
Ne yaparsak yapalım şu ceketi koy, vatandaş zaten oy veriyor. Bize mahkum. İşte oluşturdukları bu konfor alanıyla birlikte hareket kabiliyetlerini onların çok arttırdık. Biz arttırdık, siz arttırdınız. Onlara bu imkanı biz sağladık. Ne yazık ki akrabayı kayırmadan tutun, rüşvete, ranta, yalana, kul hakkına, paylaşımda adaletsizliğe, yargıda adaletsizliğe ve her türlü adaletsizliğe yol açtık. Şimdi diyoruz ki bir alternatifimiz var. Şimdi diyoruz ki hakikaten işin nasıl yapılmayacağını öğrendik. Nasıl yapılacağını da biliyoruz rahmetli Erbakan'dan. Formül bizde, uygulayabiliriz. Bu şekilde ifade ediyoruz.